Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf kazanım testi 11 ile birlikteyiz. Fonksiyon dönüşümleri. Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Her x reel sayısı için grafiği orijine göre simetrik olan bir f fonksiyonu. Arkadaşlar orijine göre simetrik olan fonksiyonlar tek fonksiyondur. Tek fonksiyonlar orijine göre simetriktir. Ve tek fonksiyonların şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. F eksi x eşittir eksi fx'tir. Peki çift fonksiyon neydi? Yeri gelmişken değinelim arkadaşlar. Çift fonksiyon ise y eksenine göre simetrikti. Çift fonksiyonda da f eksi x eşittir artı fx eşittir. Yani burada bu sene gördüğümüz trigonometrideki mesela sinüs fonksiyonu tek fonksiyondur. F eksi x fx eşit olan çift fonksiyon yani kosinüs grafiği de y eksene göre simetrik ve o da arkadaşlar çift fonksiyondur. Şimdi sorumuza baktığımız zaman f eksi x tek fonksiyon olduğu için arkadaşlar şurası eksi fx eşit olacak. Yani burası eksi 2 fx eşit olacak. Bunu karşıya gönderdiğimiz zaman artı olarak gittiği zaman arkadaşlar fx burada var. 2 de artı olarak geldi. 3 fx eşittir 3x küp eksi 9x olur. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman da fx'imiz arkadaşlar x küp eksi 3x'e eşit olur. Zaten tek fonksiyon olduğu belli. Çünkü arkadaşlar x'in derecelerine dikkat ettiğimiz zaman tek. Şimdi buradan önce f eksi 2'yi bulalım arkadaşlar. F eksi 2'miz neye eşit? Eksi 2'nin küpü eksi 8. Eksi 2 ile eksi 3'ü çarptığımız zaman artı 6'dan eksi 2 çıkar. Yani f eksi 2 eksi 2 eşitmiş. Tekrar f eksi 2 yine eksi 2 eşit olacaktır. Yani cevabımız da arkadaşlar A şıkkına eşit olmuş olacaktır. Gelelim ikinci sorumuza. Arkadaşlar biraz önce söylediğimiz gibi f eksi x eksi fx eşitse bu tek fonksiyondur. Tek fonksiyonda arkadaşlar orijine göre simetriktir. Y eksene göre simetrik. Y eksene göre simetrik. Y eksene göre simetrik. Şimdi dikkat edersek bunun ikisi de orijine göre simetrik gibi duruyor ama arkadaşlar şu sayılara dikkat ettiğimiz zaman 3'e eksi 2. Yani B şıkkı değil, cevabımız orijine göre simetrik olan 3'e eksi 3'ten dolayı arkadaşlar baktığımız zaman eksi 1'e 3 orijine göre simetriği 1'e eksi 3'tür. Yani cevabımız D şıkkı olmuş olacaktır arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı D şıkkı. Üçüncü sorumuza bakalım. Arkadaşlar f fonksiyonu x eksi 2'nin karesi artı 3 biçimde tanımlanıyor. Yani arkadaşlar tepe noktasının koordinatlarını biz burada bulabiliriz. Tepe noktasının koordinatlarını. Yani baktığımız zaman tepe noktası parantez içerisinde eksi 2 varsa 2 tane sağa ötelenmiştir. 3 birim de yukarı ötelenmiştir. Fx'in tepe noktası bu. Gx'in tepe noktasına bakalım arkadaşlar.
Gx'in tepe noktası ise f fonksiyonunun bir birim sola ötelenmiş hali. Arkadaşlar bir birim sola ötelenmiş hali. Bu fonksiyonu bir birim sola ötelersek arkadaşlar yani x'i bir azalır. Sonra da bir birim aşağı ötelediğimiz zaman da y'si bir azalır. Yani g'nin tepe noktası da 1'e 2 olmuş olur. Tepe noktalar arası uzaklığımız da neydi arkadaşlar? İkisi arası, iki nokta arası uzaklık. Kök içerisinde x'ler arası farkın karesi. 2 ile 1'in farkı 1 karesi artı y'ler arası farkın karesi. 3 ile 2'nin arasındaki fark 1 karesi ve buradan cevabımız ne çıkar arkadaşlar? Kök 2 yani A şıkkı gelmiş olur arkadaşlar. Bu sorumuzun da cevabı bu şekilde. Devam edelim. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Dördüncü soruda da bir fonksiyon parçalı şekilde tanımlanmış arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi buradan arkadaşlar grafiğini çizip de daha kolay yorumlayabiliriz. Bakın çok bastırmadan şu şekilde grafiğimizi bir çizelim arkadaşlar. Öncelikle x kare eksi 4'ün grafiğini bir çizelim. X kare parabolünü 4 birim aşağı öteleyelim. Bakın çok bastırmıyorum. Niye bastırmadım? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. 4 birim aşağı öteledik. X eksenini y'ye 0 verirsek eksi 2'de ve 2'de keser arkadaşlar. Gelelim eksi x kare artı 4 parabolüne. Eksi x kare parabolünü 4 birim yukarı öteleyelim. Bu da x eksenini yine eksi 2 ve artı 2'de keser arkadaşlar. Şu şekliyle 4 birim de yukarı öteledik. Şimdi x sıfırdan büyük olduğu yerlerde yani y ekseninin sağ tarafında arkadaşlar bu fonksiyonunu al diyor. Yani x kare eksi 4'ü al diyor. Şimdi bastırıyoruz arkadaşlar. Asıl fonksiyonumuzu şimdi çiziyoruz. Bakın. Şuralar açık aralık. Çünkü ikisinde de eşitlik yok arkadaşlar. X'in sıfırdan küçük olduğu yerlerde yani y'nin sol tarafında da eksi x kare artı 4 parabolünü al diyor arkadaşlar. Şu şekilde. Yani bu fonksiyonun grafiği bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Ve baktığımız zaman f fonksiyonu orijine göre simetriktir diyor. Baktığımızda arkadaşlar orijine göre simetriktir. Doğru. Ve tek fonksiyondur arkadaşlar. Tek fonksiyon orijine göre simetrik olduğuna göre tek fonksiyondur. Tek fonksiyonda da f eksi x eksi fx eşittir. Bu da doğru arkadaşlar. Tek fonksiyonda yine içerideki eksi dışarı çıktığı için bu ifademiz de doğrudur. Yani cevabımız 1, 2, 3 şeklindedir arkadaşlar. Ve burada üçüncü öncülde daha garanti yöntem arıyorsanız arkadaşlar mesela x yerine 3 verin. X yerine 3 verirsek şu ifadeyi bir bulalım arkadaşlar. X yerine 3 verirsek f eksi 3. Nerede eksi 3 yazacağım? Eksi 3'üm x'ten sıfırdan küçük olduğu için burada eksi 3 yazarsam eksi 9 4 daha eksi 5 olur. Şimdi f eksi 5'e bakarsam tekrar burada eksi 5 yazarsam eksi 25 artı 4'ten eksi 21 olur. X yerine 3 verdiğimde. Şimdi bir de burada x yerine 3 verelim arkadaşlar. Eksi 21 çıkacak mı? F3 neye eşit? 3 sıfırdan büyük olduğu için burada 3 verirsem 5'e eşit. Şimdi bir daha F5'e bakıyorum. 21'e eşit. Öndeki eksiden dolayı arkadaşlar bu da eksi 21 çıkacaktır. Yani buradan da 1-2 değer vererek de bulabiliriz. Ya grafiği çizdiğimiz zaman arkadaşlar daha güzel şekliyle gözüküyor cevabımız. Gelelim arkadaşlar 5. sorumuza. 5. sorumuzda arkadaşlar f'in grafiği verilmiş. Benden arkadaşlar f'e bağlı bir tanımı verilen g'nin grafiğini istiyor arkadaşlar. Peki burada birazcık daha arkadaşlar şu ifade sağa sola ötelemekle alakalı arkadaşlar. Bir birim de aşağı ötelediğimiz zaman zaten 8'i bir birim aşağı ötelediğimiz zaman yani burada en azından A olmadığını görürüz ama daha garanti bir yol arkadaşlar. Çünkü şurada içeriye eksile çarp yani y'ye göre simetriğini al, daha sonra bir birim sola ötele falan derken arkadaşlar sorun biraz ezber olduğu için daha garanti bir yöntem uygulayalım arkadaşlar. Daha garanti bir yöntem nasıldır? Bu da şu şekliyle arkadaşlar. Öncelikle f fonksiyonunun denklemini bir yazalım. Arkadaşlar tepe noktası da belli zaten. Tepe noktası neresi? Eksi 1 ile 3'ün tam ortası. Eksi 1 ile 3'ü topla 2 tam ortası. Yani 2'ye böldüğümüz zaman tepe noktasından koordinatları ne çıkacak arkadaşlar? Tepe noktasının koordinatları 1'e 8 çıkacak. X eksenini iki yerde kesen fonksiyon denklemi nasıl grafik parabol denklemi nasıl yazıyordu arkadaşlar? A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 şeklinde. Baktığımızda arkadaşlar fx eşittir a çarpı x1 eksi 1 yani x artı 1, x2 3 yani x eksi 3. A'yı da tepe noktasından geçtiği için oranın yardımıyla bulacağım. X yerine 1, y yerine 8 verdiğimiz zaman 8 eşittir a çarpı 2 çarpı eksi 2'den a'mız buradan eksi 8 eksi 4'e böldüğümüz zaman eksi 2 çıkar. İşte arkadaşlar fx'in denklemi şu şekliyle fx eşittir eksi 2 parantezinde x artı 1 çarpı x eksi 3. Gelelim gx'i yazmaya arkadaşlar. Şimdi gx'in de yazdığımız zaman f'te x gördüğümüz yere eksi x artı 1 yaz diyor arkadaşlar. O zaman sonra da 1 çıkaracağız arkadaşlar. Bir de eksi 1'imiz var. Gx eşittir. X gördüğüm yere eksi x artı 1 yazarsam eksi 2 parantezinde arkadaşlar eksi x artı 2 olur. Çarpı x yerine eksi x artı 1 yazarsam eksi x 1 eklersem eksi 2 olur. Bu şekliyle. Sonra bir de 1 çıkaracağız arkadaşlar. Bir de şu 1'i çıkaracağız. Bunu dağıtıp grafiğimizi çizmiş olacağız. Dağıtalım arkadaşlar. Gx eşittir.
Eksi 2 kere x 2x. Eksi x'e dağıtırsam arkadaşlar eksi 2x kare olur. Eksi 2 kere x 2x. Eksi 2'ye dağıtırsam eksi 4x olur. Eksi 2 kere 2 eksi 4. Eksi x'e dağıtırsam artı 4x olur. Eksi 2 kere 2 eksi 4. Eksi 2'ye dağıtırsam burası artı 4x'ti arkadaşlar. Eksi 2 kere 2 eksi 2 eksi 4. Eksi 2'ye dağıtırsam artı 8 olur. Bir de sonda eksi 1'imiz var. Bunu toparladığımız zaman arkadaşlar eksi 2x kare artı 4x eksi 4x gider. Artı 8 eksi 1'den arkadaşlar artı 7. Yani kollar aşağı doğru olan eksi 2x kare parabolünün 7 birim yukarı, eksi 2x kare parabolünün 7 birim yukarı ötelenmiş hali olacak arkadaşlar. Zaten tepe noktasının eksi b bölü 2a'dan arkadaşlar tepe noktasının apsisi 0'dır. Yani y ekseni üzerindedir. Y ekseni üzerinde de x'e 0 verdiğimiz zaman 7 üzerindedir. Yani cevabımız arkadaşlar şöyle tepe noktası y ekseni üzerinde ve y 7'de kesen cevabımız C şıkkı olmuş olacaktır arkadaşlar. Yani 5. sorumuzun cevabı da C şıkkıdır. Devam edelim arkadaşlar. 6. sorumuzla. Sorumuzda arkadaşlar fx, gx ve hx fonksiyon grafikleri verilmiş. Buna göre 3 öncülden hangileri doğru olabilir diyor arkadaşlar. Birinci öncülümüze baktığımız zaman fx eksi gx'e eşit olabilir mi? Yani doğru olabilir mi arkadaşlar? Bakalım. Bir fonksiyon bir fonksiyon negatiflisine eşit olabilmesi için arkadaşlar yani değerinin eksiyle çarpılmış olması lazım. Değerinin eksiyle çarpılmış olması demek arkadaşlar. Yani mesela bir yerde f3 5'e gidiyorsa diğerinde de eksi 5'e gitmesi lazım ki eksiyle çarpılmış hali aynı olsun. Yani arkadaşlar x eksene göre simetrik olması lazım. Bakıyoruz arkadaşlar fx ile gx birbirinin x eksenine göre, bakın bunun x eksene göre fx'in x eksene göre simetri aynı gx gibi geçer arkadaşlar. Doğru olabilir. Birinci öncülümüz doğru. Bir daha ifade edersem mesela g'de f0 eksi 4'e gidiyor. F0 eksi 4 ise en öndeki eksiden dolayı da pardon G0 eksi 4'e gidiyor. G0 eksi 4'e gidiyorsa arkadaşlar önünde eksiden dolayı F0'ın da 4'e gitmesi lazım. Doğrudur arkadaşlar. Bu şekliyle. Peki G'de f eksi 3 0'a gidiyor. 0'ın önüne eksi koysak da f eksi 3'ün yine 0'a gitmiş olması lazım arkadaşlar. Yani x eksene göre simetri olması lazım. Doğru. Peki içeride eksi olursa arkadaşlar bu iki ifadenin birbirine eşit olabilmesi için çift fonksiyon olması lazım. Çift fonksiyon içinde arkadaşlar çift fonksiyonlar y eksene göre simetriktir. Yani g ile h'a baktığımız zaman y eksene göre simetrikler arkadaşlar. Bu da doğru. Gelelim üçüncü öncülümüze. Şurada arkadaşlar y eksene göre simetrik olması lazım. Önündeki eksiden dolayı da X eksene göre simetrik olması lazım birinci öncüldeki gibi. Y eksene göre simetrik, sonra x eksene göre simetrik demek arkadaşlar. Bakın yanlarını yazıyorum. Bu x ekseni, y ekseni, bu da orijine göre simetrik demektir arkadaşlar. F ile H orijine göre simetrik mi? Baktığımız zaman arkadaşlar orijine göre simetrik olduğunu görüyoruz. İkisi orijine göre simetrik. Bu buradan geliyor arkadaşlar. Şu ifade şuradan gidiyor şu şekliyle. F ile H orijine göre simetriktir. Bu öncülümüz de doğrudur. Yani cevabımız arkadaşlar 1, 2, 3 şeklindedir. 7. sorumuza bakalım. Burada arkadaşlar 7. sorumuzda f fonksiyonun grafiği arkadaşlar x ekseni boyunca. Şimdi öncelikle bir malum denklemini yazmamız lazım arkadaşlar. G fonksiyonu elde edebilmemiz için. Bu f fonksiyonu arkadaşlar fx eşittir diyeceğiz. A çarpı 2 birim sağa ötelenmiş. Çünkü tepe noktası belli ise bu şekilde RK'dan buradan yapıyorduk arkadaşlar. 2 birim sağa ötelenmiş x eksi r, yani x eksi 2'nin karesi artı 5 birim de yukarı ötelenmiş arkadaşlar. Sağa ötelenince malum burası eksi oluyordu. A'yı nereden bulacağım? 0'a 9 noktasından bulacağım arkadaşlar. Ama şu şekilde yapsak daha iyi olur. Önce bir A'yı bulalım arkadaşlar da. X yerine 0 verirsek y'miz 9 çıkacak arkadaşlar. 2'nin karesi 4. 9 eşittir 4 a artı 5'ten arkadaşlar. 5'i gönder ve buradan a'mız 1 çıkar. Yani fx'in denklemi arkadaşlar x eksi 2'nin karesi artı 5. Şimdi gx'imize baktığımız zaman x ekseni boyunca 2 birim sola ötelesek arkadaşlar, 2 birim sola ötelememiz için arkadaşlar şu an içerisinin 2 artması lazım. Yani gx'imiz x kare olur. 3 birimde aşağı ötelersek arkadaşlar burasında 3 azalması lazım. Yani x kare artı 2 yani Denizli olur. Cevabımız gx'in fonksiyonu arkadaşlar. 8'e baktığımız zaman fx eşitliğini sağlayan f fonksiyonu x ekseni boyunca pozitif yönde, yani sağa doğru a birim. Sağa doğru a birim ötelendiyse x eksi a'nın karesi sağda eksi oluyordu arkadaşlar. Ve negatif yönde aşağı doğru, yani y ekseninde negatif yönde b birim aşağı doğru b birim arkadaşlar. Bu şekliyle ifade edilmiş olacak arkadaşlar. F fonksiyonunu elde ettiğimizde arkadaşlar f fonksiyonu bakın a birim sağa b birim aşağı ötelediğimiz zaman cevabımız arkadaşlar A şıkkı olmuş olur. Yani direkt burada normal bir x kare parabolünü bu şekilde ötelersek cevabımız bu olur ama fx'i diyor arkadaşlar. Fx'i a birim sağa b birim aşağı ötelediğimiz zaman cevabımız da A şıkkı olmuş olacaktır arkadaşlar bu şekilde. Gelelim 9. sorumuza arkadaşlar. 9. sorumuzda Yine ezbere gitmemek için arkadaşlar, çünkü ezbere gittiğimiz zaman yani simetriğini alacağız, sağa mı öteleyeceğiz, sola mı öteleyeceğiz, orada takılırız arkadaşlar. Yani daha garanti bir yol. Öncelikle fx'in denklemini zaten 11. sınıfta bu senede koordinat analitik düzlem içerisinde grafiği verilen doğrunun denklemini yazmayı görmüştük arkadaşlar. Nasıldı? Şimdi orijinden geçmeyen, orijinden geçen doğru grafikleri y eşittir mx, eğim x şeklindeydi arkadaşlar. Bunun grafiği denkleminde x bölü x'i kestiği nokta yani eksi 4 artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1'de. 8'de payda eşitlersem eksi 2x artı y eşittir 8'den 2x'i gönder, y eşittir 2x artı 8. Arkadaşlar fx'in denklemi bu şekildeymiş. Şimdi gx'e bakalım. F eksi x artı 4 yani x gördüğüm yere gx eşittir arkadaşlar. X gördüğüm yere eksi x artı 4 yaz. 2 parantezinde eksi x artı 4 artı 8. Arkadaşlar f'te x gördüğüm yere eksi x artı 4 yazdım. Bir de dışarıda eksi 4'ümüz var. Dağıtırsam arkadaşlar gx'imiz ne çıkar? Eksi 2x artı 8. 8 de burada var 16. 4 çık arkadaşlar. 12 şeklinde olur. Bunun grafiğini çizip eksenlerle arasında kalan bölgenin alanına bakmış olalım arkadaşlar. Y eşittir eksi 2x artı 12. Orijinden geçmeyen bir doğru arkadaşlar. Çünkü sabit sayımız var. X'e 0 verirsem y'yi 12'de kesiyormuş arkadaşlar. X'e 0 verirsem y'yi 12'de kesiyormuş. Y'ye 0 verirsem arkadaşlar x'i 6'da kesiyormuş. Ve şuradan geçen gx'imiz arkadaşlar buradan geçen bir doğrumuzdur. Bunun eksenlerle arasında kalan şu bölgenin alanını istiyor arkadaşlar. Burası 6 birim, burası 12 birim. Bir dik üçgen oluşuyor. Dik üçgenin alanı da arkadaşlar dik kenarları çarpımı bölü 2'den cevabımız 36. 72 bölü 2'den 36 gelmiş olacaktır arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. F fonksiyonu çift bir fonksiyonmuş. Yani y eksene göre simetrikmiş. Ve arkadaşlar bütün dereceleri de çifttir. Yani arkadaşlar mesela x'li bir terim yoktur, x küplü bir terim yoktur. Sabit sayı vardır. Sabit sayının derecesi 0 olduğu için o da çift fonksiyona dahildir arkadaşlar. Kesinlikle çift fonksiyondur arkadaşlar. Fx'ten bir mesela şöyle bir örnek verelim. Ax kare artı b gibi bir ifade arkadaşlar. Şu b tek de olsa sorun yok arkadaşlar. Yani burada dereceler çift olmalı. Yani x, x küp olmasın. 1 çıkarırsam b biraz alır. Nihayetinde arkadaşlar dereceler çift olur. Kesin çift fonksiyondur. F3x, x gördüğüm yere 3x yazmam demek arkadaşlar. X gördüğüm yere 3x yazmam demek.
Burada dereceleri yine değiştirmez arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Bu da kesin çift fonksiyondur. İşte şu sıkıntı iki yoldan sıkıntı. X gördüğüm yere x artı 4 yazarsam arkadaşlar x artı 4'ün karesini alırken x kare artı 8x. Yani orada x'li bir ifade oluşacaktır arkadaşlar. Yani kesinlikle çift fonksiyon diyemem. Zaten genel olarak da çift fonksiyon çıkmaz arkadaşlar. Bir de şundan dolayı, yani burada cevabımız 1 ve 2. Bir de şundan dolayı arkadaşlar. Çift fonksiyonlar y eksene göre simetriktir. Yani bir tane aşağı ötelediğim zaman bir fonksiyonu y'ye göre simetri değişmez. 3x kollarla alakalıdır. Tepe noktası falan değişmez arkadaşlar. Yine y eksene göre simetri değişmez. Ama parantez içerisinde artı 4 demek 4 sola öteleme demektir arkadaşlar. Bir fonksiyon 4 tane sola ötelediğim zaman yani y eksene göre simetriği kesinlikle değişmiş olacaktır arkadaşlar. 11. sorumuza baktığımız zaman f ve g fonksiyonları verilmiş. Aralarındaki bağıntılardan hangisi kesinlikle doğrudur? F fonksiyona baktığımız zaman arkadaşlar biraz sağa öteleyip yukarı ötelendiğinde arkadaşlar g elde edilir. Yani şurada denklemlerini bulup her şıkkı yazdığımız zaman çok uzun bir işlem olur arkadaşlar. Bu tarz sorularda zaten tek cevap şıkkı çok sırıtır. Hangisini işaretleyeceğimiz noktasında arkadaşlar. Bakalım. Diyor ki f'i 4 tane sağa ötelersen g'yi elde eder misin? İmkanı yok arkadaşlar. 4 tane sağa ötelediğimiz zaman tamam tepe noktası 2 olur ama y'si 9 olmaz. Bu kesin yanlış. F'i 4 tane sola ötelersen hiç g'ye eşit olmaz. Arkadaşlar g'yi negatifle çarptığım zaman x eksene göre simetriğini al demektir. Kollar yukarı doğru olur. Fx hiç benzemez arkadaşlar. F eksi x arkadaşlar f'in y'ye göre simetriğini alırsam eksiden kurtulurum. Artı 5 birimde yukarı ötelediğim zaman arkadaşlar y'ye göre simetriğini alıp 5 birim yukarı ötelediğim zaman bu olabilir arkadaşlar. Çünkü tepe noktası yine 4'e gelecektir. 5 birim yukarı ötelediğimde de 9'a gelecektir arkadaşlar. Bir de B şıkkına bakalım arkadaşlar. Gx'in 3 birim yukarı ötelenmiş hali tepe noktası 12'ye çıkar arkadaşlar. Tepe noktasının y'si. Yani bunun sağa sola ötelenmesiyle tepe noktası 12 olacak değildir arkadaşlar. Cevabımız buradan D şıkkı olacaktır. Diğer türlü arkadaşlar fonksiyonları denklemlerini yazıp hani biraz ezber yöntemi var ama daha da çok karışabilir. Getirip yerine yazdığımızda bulabilirsiniz ama arkadaşlar bir tane cevap şıkkı bu şekilde daha çok kendini belli eder. Bu kazanım testimizde bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki kazanım testimizde görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin arkadaşlar.